Merhabalar canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mart ayı açılımı yapıyorum. Mart ayı kahve fallarınıza bakıyorum canım. Koç burcu için niyet aldık. Neyse haliniz o çıksın falınız deyip kaldıralım. Siz de niyetinizi, duanızı gönlünüzden geçirin canım. Kısmetlerin dışarı kadar taşmış. Hanene bolluğu bereketi çekeceğin bir zaman olacak canım benim. İçinde tuttuğun bir sıkıntın var. Bu sıkıntını kaldırıp atıyorsun. Bir kişiyle konuşman olmuş. Bu canını sıkmış bu konuşma. Kafandan bir türlü silemiyorsun bu konuşmayı. Belki gönül ilişkisi adına canınızı sıkan bir konuşma olmuş. Bunu kaldırıp atamamışsın kafandan. Bu konuşma canını sıkıyor. Belki gönül ilişkisi adına dedik. Bir tekrar döndünüz, orta yol bulunamadı. Ya da işte bir iş yapacaktınız, ortaklaşa konuştunuz, anlaşılamadı. Bir ortak yol bulunamadı belki bir işte canım benim. Canını kafanı buna takmış, sıkılmışsın. Şurada bir bebek çıkmış. Bu bebek canım benim. Alacağın çok müjdeli bir haberle sevineceksin. Mart ayında gelecek bir haber kapını çalacak ve sen bu duruma çok mutlu olacaksın. Çözümsüz bir konun varsa, canını buna sıkıyorsan bu çözümsüz konunda bir gelişme yaşayabilirsin. Hane içerisinden bir erkekle bayan <clears throat> bir konuda sıkıntı yaşıyor. Tartışmalı bir durumları var. Huzursuz bir ilişkileri var belki canım benim. Yönlerini bu taraftaki bir insana dönmüşler. Ondan bir destek almaya çalışıyor sanki bir Koç burcu canım. Olaylarının tekrar düzelmesi için hane büyüğünden birisi bu iki insana yardım edecek. Uzakta olan bir yakınınızdan çocuklarınız olabilir veya sevdiğin bir insan, eşin olabilir. Bu çok hızlı bir şekilde tekrar bir yol almış, bu tarafa doğru geçiyor. Evine geliyor hayırlısıyla. Belki bir asker uğurladın. Tekrar geliyor veya canım benim bir çocuğunu evlendirdin. Sanki el öpmeye geliyorlar gibi. Burada bir erkek çıkmış, başı şapkalı, asker gibi güçlü bir insan. Olaylarınızın çok güçlü şekilde gelişeceğini, aynı zamanda elinde bir silah var. Yani artık güç kuvvet senden yana olacak. <clears throat> İki haberin var. Biri maddiyatını düzeltecek bir haber canım benim.
Maddi sıkıntıların söz konusu olmuş. Bakın saçılan paralarınız var. Alım satımlarınızda belki bir fazladan para çıktı ya da mecburiyetten harcadığın paralar olmuş. Bunun sıkıntısını yaşıyor olabilirsin. Yani mecbur çıkacaktı gibi sanki cebinden, öyle düşün. Bir şekilde bu çıkmış ama hanene tekrardan bu para giriyor canım benim. Burada bir kuşum var. Sevindirici bir haber. Özellikle çok gelişmeli bir dönem çıktı. İki isteğin varmış, sanki ikisi de olmamış, seni üzmüş gibi içi boş çıkan haberler de duymuş olabilirsin. Buna da kafanı takıyor, sıkıyor olabilirsin. Alt tabağımıza bakalım. Şöyle iyice süzdürelim, net çıksın. Ona göre konuşacağım. Bak canım, şurada bir kısmetin düştü kendiliğinden, ben daha buraya dokundurmadan. 1, 2, 3, onunla birlikte 4 kısmetin. Aynı zamanda çok yüklü miktarda bir para. Evet, haneye akıyor şekilde çıkmış. Arkası kesilmeyen bir para canım benim. Belki de sürekli kazanacağın bir para. Bir işe girecek olabilirsin işin yoksa. İşin varsa değişik bir iş yerinde tekrardan ikinci bir iş yeri diyelim açabilirsiniz. Bir kişi arkası dönük çıkmış. Haneden uzaklaşmış olabilir veya <clears throat> size küs, kırgın biri bu. Arkasını dönmüş gitmiş. Siz onun gidişiyle çok üzülmüş, yıpranmışsınız ama belki gönül ilişkisi adına olabilir canım bu canını sıkan kişi, arkasını dönen kişi. Ama şurada bir durup düşünüyor, bakın oturarak düşünüyor. Yaptıklarından pişman ve yorgun bir insan çıkmış. Sana yaşattıklarını yaşıyor olabilir. Önünde de bak hep engeller çıkmış. Belki bir haber alamıyorsan bu kişiden ya da neden dönmüyorum, bekliyorum ya da acaba hatasını anlar da döner mi diye bekliyorsan şu an bir engeli var. Bu insandan haber alamıyorsun. Hane içinde bir topluluk, bir görüşme, bir mutlu zaman yaşanacak canım benim. Bir de deve girmiş, gördünüz mü? Boynunu bir kere bükerek hanenin içerisine yüküyle girmiş. Hane halkının yani komple sevineceği bir haber yaşanacak. Toplu bir kutlamanız olabilir. Doğum günü veya nişan, düğün, söz gibi olaylarınız gerçekleşebilir. Hane halkı toplanmış ve mutlu çıktı.
Bir arazi işiniz mi var? Tarla veya arazi gibi bir şey mi satın almak istiyorsunuz canım benim? Yeşilliklerin arasında çıkmışsın aynı zamanda. Şifa bulacağınıza da yorumlayacağım. Bir ruhsal bedensel sıkıntın varsa atlatacaksın. Yeşilliklerin arasında çıkmışsın. Böyle ağaçlar, orman gibi bir yer. Belki de böyle bir yer satın alıp ev mi yapmak istiyorsun? Ya da böyle bir yere bir iş yeri mi açmak istiyorsun? Öyle de olabilir. Canım benim. Böyle güzel bir mekan çıkmış. Sizler için Mart ayı kahve fallarınıza baktık. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri öpüyorum canım.